Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok ama çok tatlı bir ördek çizeceğim. Hazırsanız hemen başlıyorum. Böyle yapıyorsunuz. Kafasına ben bir kurbağa çizmek istediğimden böyle yapıyorum ben. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Gözlerine yapalım. Çok tatlış oldu. Şimdi ördeğimize geçelim. Tamamdır. Çok şeker oldu. Size göstermek istiyorum. Ve şimdi boyama aşamasına geçiyorum. Ay turuncu. Ha. Ben de sarı olmadığı için ben ördeğimi turuncu yapmak istiyorum. Şöyle. Burada biraz benzedi <laughs> sanki. Hani bilirsiniz ya, bir tane ördek var, ona bakım yapıyorsunuz. Papırdak işte anladı. Böyle yanakları gözlerinden daha büyük. Çok şeker tatlış bir tane karakter. Hatta onun oyuncakları da satılıyor. Kapibara gibi meşhur o da. Hı hı. Tamamdır. Şimdi kurbağamızı boyayalım. Aşırı şeker olmasını istiyorum ama ilk önce yanaklarını yapmaya çalışacağım. Yoksa yanaklarını yapamam. <laughs> Tamamdır. Şimdi kurbağamızı boyayalım. Yanaklarını birazcık daha yapalım. Belli.
Evet, çok tatlı oldu. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer, eğer benim ördeğimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.